Kardeşin var mı? Ne oldu ya? Zor bir soru sormadım ki.
Benim için zor.
Neymiş o?
Ben artık evime varmak üzereyim. İstersen daha fazla benimle yürüme.
Rahatsızlık verdiysem özür dilerim.
Alo.
Alo, ben Sarp. Vapurda telefonunu vermişti. Hani şu şarkı söyleyen yakışıklı çocuk canım. Aklıma takıldı da kardeşin var mı senin?
İki insan tanıştıkları zaman ne bileyim birbirine başka şeyler sorar. Ama sen çat diye kardeşim var mı diye sordun. Neden?
İçimden öyle sormak geldi.
Bu bizim aile fotoğrafımız. Ben bu fotoğrafı çektirdiğim için hatırlıyorum. Ben istemiştim zaten.
Ben yıllardır bunun nasıl olduğunu anlamaya çalışıyordum. O gün neden o vapurdaydı? Neden o armutları toplamak için o kadar uğraştı? En sonunda bugün öğrendim. Özür dilerim.
Kadın ilk bölümüyle 24 Ekim Salı akşamı Fox'ta.